Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft ikili modda kuzenimle beraber oynayacağız arkadaşlar. O da burada. Adı Kadir arkadaşlar. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk arkadaşlar.
O kuzenim arkadaşlar. Şimdi bu arada şu ikiye bas. 2'de de benim şeye geç. Nasıl diyeyim? Hatta yok, dursun öyle, kendisi sana otomatikman seçiyor. Şimdi arkadaşlar Bedwars oynuyoruz. Bedwars'ta da hatırlıyorsanız zaten geçen bölümde tekli oynamıştım. Ve doğru düzgün iyi oynayamamıştım geçenki bölümde. Şimdi kuzenimle oynuyorum. O fazla iyi bilmiyor. Şimdi yani böyle antrenmanlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Bazı şeyleri ben ona söyleyeceğim. O da normal olarak yani yapacak. Şimdi süre var. Süreyi bekliyoruz. O da burada arkadaşlar. Evet. Şimdi bu arada Speedway haritası. Haritasını.
Biz buradan renk seçemiyor muyuz?
Anlamadım. Yok, o takımları belirliyor.
Renk gri seç.
Onu birazdan zaten bize otomatikman kendi veriyor takımı. Onun için bizim fazla bir işimiz olmayacak onlarla.
Biz seninle beraber oluruz değil mi?
Tabi. Bakın, evet. <laughs> Evet, olduk beraber.
Evet, biz seninle.
Şimdi ben burada ilk işim, sen zaten benim videolarımı izlemişsindir. Şimdi benim ilk yapacağımız iş, ben burada şey topluyorum.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Evet.
Demir topluyorum ve iron şeyle beraber, altınla beraber. Sen orada bekle bir iki dakika, ben şu 7 tane altın olana kadar şey yapacağım. Çünkü biliyorsunuz zaten arkadaşlar, benim ilk yaptığım iş genelde bir demir kılıç, bir de yün.
Evet.
7 tane olsun. Senin arkandan bu arada iron çıkıyor. Demir çıkıyor yani. Demir bırakıyorsun arkandan. Şimdi ben 6 oldu, 6 kılıç oldu, 6 tane oldu, bir dakika. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Ha tamam. Ama onu ben alamadım onu. Bir dakika, ben alamadım onu. Sende şey var mı? Altın var mı? Tamam, tam gerek kalmadı. Şimdi ben şuradan hemen bir tane altın kılıç, bir tane de yün yapıyorum kendime. Hemen şurayı şöyle şu şekilde. Evet. Bir dakika, hatta şu şekilde yapayım. Sen de oradan kendine şey al. Eşya falan al. Kılıç al kendine. Tahta kılıçla şey yapma.
Tamam.
Biliyorsun zaten kılıç almayı. Ben şimdi şuna birleştireyim.
Tamam.
Ha, ben gidiyorum. Şeye gidiyorum.
Kılıç alayım mı evimde?
Karşıya gidiyorum. Tamam ha?
Kılıç alayım mı?
Tamam, sen al. Al. Kaç tane şey gerek? Altın falan mı gerek? Ne gerek?
Aldım.
Tamam. Hadi gel. Şimdi benim ilk yaptığım iş Zümrüt'e gidiyorum genelde. Gidiyorum bu arada genelde. Onun için hemen şöyle gidelim. Şu şekilde. Evet. Ben geldim.
Aslında bu ben Diamond'a geldim, pardon yanlış oldu. Şuradan hemen şeye geçeyim, Zümrüt'e geleyim. Şöyle. Bu şekilde. Ölme, dikkat et, şey yap bu arada. Ölme. Evet. Şimdi ben Zümrüt'e gidiyorum. Sen neredesin?
Ben base'deyim.
Tamam sen orada bekle, ben Zümrüt'ü alıp geleyim. Hatta sen... Aha yatağı aldı. Nasıl bir istiyorsun oğlum? Geliyorum bir dakika. Evet. Pink girdi. Pink girmese güzel olurdu.
Adam öldürdüm.
Öldü mü?
Adam öldü.
İyi güzel. Ama bizim yatak gitti, şimdi ne olacak? O adam nereden gel?
İşte.
O üstten gelmiş. Tamam sıkıntı yok. Ölmemeye çalış. Bu arada seni öldürmeye gelecek. Yanıma gel istiyorsan. Artık orada beklemen anlamı yok zaten. Yanıma gel. Yanıma daha güvenli olursun en azından. Hı, tamamdır. Bu şekilde. Oo. Oğlum var ya üstü olmuşum bu oyunda. Bir dakika. Geliyor bak, beyaz geliyor, yanıma gel. Yanıma gel, yanıma gel. Ha. Dur düşme. Bekle. Gel onu keseceğiz ya. Beyaz var. Dikkat et, yanıma gel. Dikkat et. Ya Allah aşkına atlasana. Şöyle bir dakika. Şey yapmaya çalışacaklar, haberin olsun. Dikkat et ha, ölme.
Bende blok yok abi.
Tamam sen sıkıntı yok. Sana geliyor bak, bir tane sana geliyor, haberin olsun. Oğlum öldü. Öldü. Bir tanesi tepede, haberin olsun. Bir dakika hatta şeye gideyim ben hemen. Base'e gel, base'e gel. Gel base'e. Şimdi bir dakika hatta şuradan bir elma alayım da ikimiz de elma yapayım. Al iki tane. İki tane attım, al onları. Ye onları.
Ya.
Evet arkadaşlar şu an 5 tane tuttum, şuraya bir tane şey yapayım. Aslında 3 tane, bir tane daha şey alsak çok güzel olurdu ya. Bak gelmeye çalışıyor, görüyor musunuz? Bir dakika şimdi. Bir dakika hemen şuradan bir yün yapayım. Tamamdır. Geliyor bak, yaklaşıyor, dikkat et. Gel yanıma. Şimdi şey alacağım. Diamond almaya gidiyorum, gel.
Bende iki tane diamond var.
5 tane. Ha, sana var mı?
Evet.
Versene bana. Ver. Nerede? Bir tane daha ver. Ver bir tane daha. Çabuk. At. Q ile atıyor.
Güzel mi?
Aha, tamam. Tamam tamam yeter.
Abi.
Geldi. Adam geldi, dikkat et. Tamam adam geldi. Bak bir tanesi burada, bir tanesi şurada. Ben bunu alırım, bekle.
Beraber yapalım.
Ben bunu alırım. Bunu ben de diamond alayım ha. Ben bunu alırım.
Aslında aşağı düştüm.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Öldüm ya.
<laughs> Aşağı mı düşsün?
Evet.
Bekle bekle. Ben bunu alırım ya. Aldım bile. Alırım değil, aldım zaten yani. Evet. O arkadaş şimdi şey yapacak.
Aa.
Ben burada hayatta kalmaya çalışayım bari de biraz gideyim başka bir yerde. Yanlış yaptık. Lan oğlum ben ne yapıyorum, bir dakika. Hı, tamamdır. Şöyle zümrütleri alayım. Şimdi beyaza mı gideyim? O beni öldüren... Oo, bir dakika. Ben izliyor musun sen şu an?
Evet, şu an burada bir sürü diamond var.
Diamond. Bir dakika. Onu almaya gideyim.
Bir dakika geliyorum. Şimdi. Evet adam gelmiş abi, hiç haberim yok.
Aşağı düştü.
Oo, hoş aşağı düştü.
Evet.
<laughs> İyi. Bir dakika şimdi şu karşıya doğru hatta bir yol falan yapsak. Neyse tamam, boş ver yolu. Şimdi şuradan koşup buraya atlayabilir miyim?
Yeşilin yatağı yok ha. Yeşilde kimse yok. Yatağı bomboş yeşilin.
Oo, vallahi mı?
Vallahi.
Tamam gidiyorum abi o zaman, bir dakika.
Yani koruma bile yapmamışlar yani.
Tamam bekle o zaman, hemen gidip alayım. Yeşilin yatağı boş mu? Sen oradan bak da bana hemen bilgi ver bana, ben de. Tamamdır.
Şu an içeri serbest.
Serbest mi içeri? Bak oraya. İyi de buraya yeşilin yatağı değil ki. Bir dakika dur.
Aa burası gel. Ya nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Bir dakika ben şuraya bakayım da önce bir geliyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Mavi nerede yatağını kırıklar. Evet kırıklar mavi yatağını kırıklar.
Tamam. Bir dakika.
Gel gel.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Şuradan şey alacağım. Demiri falan var bunun. Alayım mı şunları? Oh bir dakika. Hemen şuradan böyle bir yün yapayım. Oo çok yanlış yaptık ya. Neyse. Şimdi bir tane hemen şey yapayım arkadaşlar şuradan. Demir yok. Altın var, demir yok. Bir dakika dur. Aa pink geri dur. Bir dakika. Ping'in sorununu buldum bu arada arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım bundan sonra ping girdiği zaman. Düzeliyor. 10 tane bir tane daha. Bir tane daha. Oğlum demir yok. Biraz yatak kırma sesleri falan geliyor ama.
Yeşil yatağı boş.
Bir dakika hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum almaya, bir dakika. Burada ne olmuş böyle? Ne kadar değişik bir şey, dur. Şunu kırsam çok güzel olacak. Evet. Ah bir dakika, bir şunu da kırayım hemen. Üstten çıkacağım bunların yanına bak şimdi. Tamam. Şimdi. Şu şekilde yeşil yatağı boş muydu? Oo, bu arkadaş çıldırmış olması lazım. Evet şu şekilde. O az daha düşüyordum, gördün mü? Ay manyaklığım. Yatağı aldım. Birinci tek beyaz kaldı bu arada.
Evet.
Beyazında bir tane öldü mü? Hatta yok, hiçbir ölmedi beyazda. Beyazın hepsi hayatta arkadaşlar. Onun için bu bölümde birazcık tabii ki de manyak oynamam gerekiyor. Daha altından şey falan yaptık. Tamamdır. Nerede şu? Tamam bu da burada. Sonra yünü şöyle yapsak. Şöyle yapsak tamam.
Yeşil oraya TNT'ye patlattı aşağı düştü. Ben de şeye gelmem lazım.
Neye?
Beyaza.
Beyaza mı? Zaten tek beyaz kaldı şu an arkadaşlar. Beyaza gidiyorum. Hatta gideyim. Hemen. Hatta Diamond'ım var mı? Dur. Şunu bir seviyesini yükselteyim arkadaşlar. Buradan seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Bunun burada Diamond'ı zaten görmüştük. Diğer önceki bölümlerde. Hemen şuradan yükseltelim. Yükseldim. Hatta zırh falan da yapayım kendime. Bir dakika zırh yapayım şuradan. Ama demir yok değil mi? Demirle falan yapayım. Hatta yok demirle değil pardon. 12 tane altın. Tamam. 12 tane altın da yaptık. Şimdi arkadaşlar beyazın oraya gideceğim. Sen de oradan bak. Hangisi daha müsait? Bak beyaz orada. Şimdi ona gideceğim. Şuradan hemen. Hemen gidelim.
Şu şekilde.
TNT yapabilirsen TNT yap.
TNT ile falan uğraşmayacağım ya. Şu yatak var mı şurada? Ya gitmiş o yatak. Tamam o zaman iyi.
Şu an beyaz tek açık köşede koruma yaptı.
Bir kişi mi var beyazda?
Evet.
O zaman nasıl bir kişi var ya? İki kişi olması lazım.
Bir kişi gözüküyor.
Ötekine baksana haritaya falan gezip de.
Yok.
Orada falan olması gerekiyor ama. Tamam bakalım. Şimdi ben beyaza hücum Oo, merhaba. Merhaba beyim. Oo, oku var. Tamam. Tamam. Dur. En büyük sensin bir dakika dur. Oo, bir dakika. En büyük sensin bir dakika abi.
Aşağıda beyaz.
Lan dur. Bir dakika beyefendi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geldikleri anda bu arada vuracağım arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Hatta şuraya hemen gidip saklanayım. Burada buraya geliyorlar mı?
Arkanda geliyor. Evet, bir kişi geliyor.
Kim geliyor? Gel hadi bakalım. Okumun olduğunu farkında mısın dostum? Gel. Nasıl vuramadım onu bu arada? Gel. Seni buradan geçirmeyeceğim. Dünya kadar okum var zaten. Dünya kadar okum var. Hayatımın sonuna kadar buradayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şu an beyazda kimse yok.
Oo. Bir dakika hatta. Oo. Bir dakika dur. Ne oldu, vuramadın mı? Gel lan hadi.
Geliyor.
Gel hadi gel. Allah aşkına bir gel, sana ne olacak? Sonra ne olacak? Oğlum hiç mi çıkmayacaksın? Oğlum ben buradan niye çıkamıyorum? Ha? Oğlum buraya geleceksin illa. Bak ölmeyeceğim, gel. Ben daha iyi okçuyum yalnız. Oo. Aha vurdum. Ya aslında ben...
Ben beyaz saldırabilirse beyazı saldık. Beyazda kimse yok şu an.
<laughs> Sen baksana. Oradan. Kim var orada? Kaç kişi var orada?
Beyazda kimse yok şu an. Beyazda Evet, beyazda kimse yok.
Önümde kimse yok mu? Önümde?
Önüne bakayım.
Önümde kimse yok. Şimdi gidelim gireceğim de. Oo.
Önünde evet beyaz var, beyaz var. Beyaz var.
Abi yapacak bir şey yok yani. İlla ki zaten öleceğiz. Oo, lan ne vurdu, helal olsun be. Çok güzel vurdu.
Ne oldu?
Çok güzel vurdu ama yapacak bir şeyim yok.
Şu beyaz tane
Şimdi başka bir oyuna girelim. Sen oradan bir şey yap. Ha, tamam sen çık. Şimdi başka bir oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ben niye çıkmadım bu arada? Çıksana. Ha, tamam çıktı. Gel ikiliye tekrar gel. İkili oynayacağız. Aslında tekli de oynayabiliriz. Yok, tekli 0 kişi varmış. Gel. Ben niye zıplıyorum? Ha, herkes zıplıyormuş. Evet. Başlayalım. 5 kişi var. 6 kişi oldu. 7.
geldim.
Sen yanıma gel. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Hangi harita? Bu sefer bu arada bu haritayı ilk defa falan görüyorum herhalde. İlk defa.
Bu sefer tablet davranacağım.
İlk defa görüyorum bu haritayı. Şimdi lan tekli ha oyun şu an.
Allah'ım inşallah beraber oluruz. Tekne mi oynuyoruz?
Tekliye girdik aynen. Hayır tekliymiş, tamam tekliymiş. Sıkıntı yok.
Tamam, var ne?
Tamam.
Evet, şu an 3 takım var ha. 3 takım var. 3 takımda da ikisi biziz. Pardon, biri biziz. Hatta bak biri öldü. Daha bak şu an görüyorsunuz. Feral sarı olanlar gitti.
Evet.
Tek şu an ikimiz varız. Biz daha şu an avantajlıyız. Evet, şimdi yine aynı taktiği yapacağım. Şu 7 tane altın olmasını bekliyorum. Sen de orada bekle bir iki dakika. Şu altını alalım, ondan sonra zaten bir daha gelmeyeceğim.
Basmayalım ya.
Ya hemen bastın, sen orada zaten şeyde öldün. Aşağı düştün öldün.
Aynen.
Aşağı düştün yani. <laughs> Ne yapayım ben şimdi aşağı düştüysen? Bir dakika dur. Tamam gel sen artık. Buradan benim işim bitti.
Ben de kılıç almadım bekle.
Tamam sen bak oraya. Şey yap. İşte nerede hemen. Ben hemen şu yatağın etrafını kaplayayım. Yatağa dikkat et, yatak koru.
Hı.
Ben 2 dakika zümrüt alıp geliyorum, tamam. Zümrüt alacağım.
Orayı koru.
Şurada diamond var. Zümrüt nerede? Zümrüt burada. Tamam. Şimdi biraz uzun yolum var tabii. Oo, hadi bakalım. Hı. Bu şekilde. Evet. Şu an ben neredeyse vardım sayılır. Az kaldı. Yün zaten yeter diye tahmin ediyorum ama bir dakika. Sen orada ölme yeter. Yani yatağı koru. Zaten yatağı korursan sürekli doğma imkanı olacak.
Evet şu an.
Ne oldu?
Sen mavi sen.
Maviyiz maviyiz.
Ölmek sen misin?
Tamam. Tamamdır. Evet, ben hemen şeye geldim. Hatta hemen gidip bir zümrüt alayım. 2 tane zümrüt buradan veriyor zaten. Başka nerede var? Üst tarafta falan vardır. Şurada falan. Evet, şu şekilde. İlerleyelim. Tamamdır. Burada da bir zümrütümüz var. 4 tane zümrüt. Tamam. Güzel. Buralarda da var mı? Yok. Tamamdır. Ben şu merdivenden aşağı inelim. Burayı da güzel, oraya güzel dizayn etmişler. Güzel yapmışlar. Şimdi bir tane daha alalım. Mavi nerede? Bir dakika dur. Şu an pink. Tamam. Geliyorum ben. Bir dakika, neredesin sen? O şey tahtayı sen mi koydun? Tamam güzel.
Evet ben koydum.
Etrafını kapla da tahtayla. Şu uğraşsınlar ya. Güzel olur. Hemen gideyim hatta şu şekilde. Bu arada harita güzel gibi duruyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim.
Altın fazladan var mı?
8 tane var. Vereyim mi?
Ya versen iyi olur.
Ah, atıyorum. Hepsini attım. Ya çünkü Diamond'da artık işim olduğu için arkadaşlar bunlarla... Al demir kılıç veriyorum gel. Hiç yapma gel. Demir kılıç veriyorum.
Ben demir kılıcım var.
Var mı? Tamam, chest'e koyayım ben o zaman.
Yaptım ben.
Tamam. Şimdi bak biri geliyor, bak biri geliyor, görüyor musun? Şimdi ok falan, keşke ok yapsaydık ya. Bu geliyor şimdi, çabuk kaplasan iyi olur çünkü alan geliyor. Çabuk ol. Gel bakalım sen. Ne sonra ne olacak? Gel. Gel gel. Elmas kılıcım var, gel.
Elmas kılıcım var be kardeşim, gel ya. Ne oldu ya? Gelsene. Gelsene. Gelemez ki. Pordo mu abime? Ya oğlum öldün ya.
Kim öldü?
Öldü. Bu arkadaşım öldü. Tabii ki ölecek. Bir de ben mi öleceğim? Bekle.
Helal.
Bekle. Hemen şimdi diamond alıyorum. Geliyorum ben 2 dakika. Sen orada dur, geliyorum ben.
Abi ben bir kazma yapsam.
Bu zaten bu adam. Oo, adam bir dakika dur, adam bana bomba salladı. Ben bütün ayarım gitti. Bir dakika dur. Yani iki kişiler geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar, bekle. Bekle. Şu an hatta iki takım kalmış zaten. Kalmış. İki takım. Biri biz, biri de onlar.
Tamam.
Haberin olsun yani, sürekli buraya gelmek isteyecekler. Onun için hazırlan. Vallahi hazırlan. Oo. Vallahi kardeşim güle güle. Oo. Geliyorlar, geliyorlar. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat etsen iyi olur. Dikkat et.
Üstümüzdeler.
Üstümüze dikkat et. Geldi mi?
Yok gelmedi. TNT var, TNT var. Dikkatli ol.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Patlatacak zaten burayı. Oo, düştü manyak. Ne? Ne var?
Gel yukarı yukarı yukarı.
Ne var? Ne var? Ne var? Aha öldüm. Bir dakika, dikkat et, dikkat et. Saldır. TNT atıyorlar herhalde şu an.
Evet, saldırıyorum. Yatağımız kırıldı.
Öl bakalım. Çok oynadın. Hadi be. Öldüm ben. Sen? <laughs>
Biz mi kazandık şimdi?
Yok, onlar kazandı.
Vallahi mı?
Aynen. Yatak kırdı ya. Baksana sen benden nasıl daha fazla adam öldürdün onu anlamadım ben yalnız. Ha evet, tamam. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Hatta kapıya bas. Şey çık hatta.
Ben çıktım.
Çık, tam çıkmışsınız zaten. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kuzenimle beraber bugün Bedwars oynadık. Diğer bölümlerde de belki ilerleyen bölümlerde de belki gelebilir. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.